Sen şuraya bak şuraya. Aşkım çok güzel ya.
Şu anda biraz korkuyorum aslında. Biraz
Sesleri duyuyor musun?
Aşkım beni korkutma. Dabbe bu fil-, bu köyde çekilmiş Dabbe filmi. Bu köy hani yok üç harfliler, paranormal olaylar falan. Oo!
Türbe yukarıda türbe.
Aşkım ezan saati.
Bir kilo yakın topladık ya.
Güzel topladık aşkım. Aşkım inanmıyorum, şu uçtaki görünen renk ne öyle ya?
Aşk. Sen şuraya bak şuraya.
Oo, inanmıyorum ya. Of.
Ya bunu sırf rengini seyretmek için yine gelir insan ya.
Of. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Nasıl parlıyor, nasıl güzel bir rengi tonu var. İsa inanamıyorum.
Gözlerimi alamıyorum. Pişt, kız beğendin mi köyü? Köy daha burada değil.
Bayıldım.
Burada değil. Bu burası göl. Köy bak ileride. İleride terk edilmiş.
Yani gö-, ha, ben onu köyü göl anladım bu arada. Beğen, beğendin mi gölü anladım zaten de aşkım böyle bir renk yok.
Ya zaten bu gölün beğenmeme, beğenilmeme gibi ihtimal yok ki. Baksana.
Böyle bir renk yok. Hayatımda böyle bir renk gerçekten görmedim. Turkuazın bir sürü geçi-, geçişi var.
Evet, beyaz, mavi, yeşil, açık mavi, her renk, rengarenk.
Harika. Ama gelin görün ki burada asla ve asla yüzülmüyor.
Evet, bu su e, zehirli arkadaşlar. Termik santralden kalkan küller buraya birikmiş. Yağmur sularıyla da kendiliğinden böyle bir zehirli göl oluşmuş.
Termik santrallerdeki o, e, herhalde zararlı, e, kimyasalların, e, sağladığı bir sonuç aslında bu. Güzel görünen, yani görüntüye aldanmıyorsunuz burada.
Biz aldanmak için geldik ama görüntü gerçekten çok güzel.
E, çok güzel, evet.
<laughs> Köyün bu bu gölün hemen yakınlarında şu karşıda bir terk edilmiş köy var. Derya'yı köye getireceğim, köye getireceğim derken Derya da şey diyordu. Köy kahvesinde bir çay içer miyiz diyordu.
<laughs> Köyde hiç kimse yok.
Ya,
İsa bana köyü kapatmış. E, aslında biraz tedirginim ben bu köye <laughs> geldiğim için. Şu anda biraz korkuyorum aslında, biraz endişeliyim. Köy terk edilmiş.
evet.
Neden terk edildiğiyle ilgili, e, çeşitli rivayetler var. E, sen anlatmak ister misin? Biraz böyle gidelim görelim.
Gidelim görelim. Orada bakalım neler hissedeceğiz.
Peki.
Ya buranın enerjisi çok güzel aşkım. Hani burada birazcık daha vakit geçirelim. Biraz şöyle manzara izleyelim. Ondan sonra da köyü biraz keşfedelim. Çok fazla ev görmüyorum ben zaten.
Yüzden fazla olduğu söyleniyordu. Bence bir köye gidelim.
Öyle mi?
Zaten araba burada. Tekrar buraya geleceğiz.
Tamam. Tamam. Hadi.
Hadi bakalım. Çok güzel atladım.
An itibariyle terk edilmiş köye girmiş bulunmaktayız.
Sesleri duyuyor musun?
Aşkım kaz sesleri geliyor.
Kazı sesi mi?
<laughs> Kaz sesi.
Başka bir şey olmasın.
Aşkım beni korkutma. Bu köyün terk edildiğine dair bir sürü rivayet var. Hatta e, şeyi falan okumuştum ben. Yok işte dabbe bu, bu köyde çekilmiş dabbe filmi. Bu köyde çekilmiş.
Yalnız çok enteresan sesler geliyor.
Aşkım lütfen. Ee, ama biz araştırdık onu. Dabbe bu köyde çekilmemiş aşkım. Hatta işte bu köyde çekilmiş tamamlanılamamış falan diyorlardı.
Evet öyleymiş.
Aşkım bu köyde çekilmemiş. Araştırdık ya.
Hasan bizi çok korkuttu. Bir sürü şey anlattı.
Hasan! <laughs> Hasan bir gün e, bizim çok sevdiğimiz bir dostumuz var Hasan. Kendisine buradan selam olsun. Bir akşam böyle oturuyoruz biz de. Demez mi gecenin on ikisinde? Yok o köye gidelim. Ben gelir miyim ya?
Safi rüzgar. Kendi gelmiyor, korkuyor. Bize gaz veriyor. Ama bu sesler değişik. Ha. Kaz sesine de benzemiyor.
Şurası maden ocağı mı? Sol taraf.
Evet. Evler hep taş ev bak. İnsanlar zamanında hiçbir şey olmadan sadece taşla ve tahtayla, ahşapla evleri yapmışlar. Baksana bacası ne kadar güzel. Hala duruyor.
Evet, çok güzel. Peki bunlar niye yıkılmış?
Bırakmışlar gitmişler. Ahşaplar bir süre sonra çürüyor.
E taş da hani. Taşlara gerçi zaten bir şey olmamış.
Taşlar duruyor. Genelde evlerin çoğunun tavanı çökmüş. Baksana. Ya eski evler hep öyledir. Etrafını taşla yaparlar. Üstüne ahşap koyarlar. Üstüne de kum dökerler. Ahşaplara belli bir süre bakmazsan çöker. Baksana bacaya.
Vay be.
Baca duruyor.
Çok güzel. Aşkım düşünsene kim bilir kimler yaşadı burada ya. Ahmet amca, Ayşe teyze.
Zaten bu köydekiler de hani burayı terk edip uzak bir yere gitmemişler. Yakın köylere taşınmışlar.
Bence o sebepten değildir aşkım ya öyle. Hani yok üç harfliler, paranormal olaylar falan sebebiyle terk edilmemiştir diye düşünüyorum.
Aşkım hiç korkma, buradaki tek üç harfli benim.
<laughs>
Gelmiş. Gel bakalım.
Yalnız dikkat edelim de içine gireceğimiz herhangi bir eve.
İçine çok girmeyiz ya. Ama çok küçük değil mi evler ya? Ufacık.
Çok dikenler var ama ya. Buraya gelirken pantolon giyin arkadaşlar. Bayağı böyle otlar falan yüksek. Aşkım yakında da evler vardı. Tepeye kadar çıkmak zorunda mıyız?
Uzaktan çekerdik, hiç arabadan inmeseydik.
<laughs>
Ya yakından bakmak istiyorum ben.
Hayır, ondan değil. Çok dikenler var. Ve sen beni çok zorlu yollardan götürüyorsun şu anda.
Türbe yukarıda türbe.
Ha evet, burada bir de Kayıp Sultan Türbesi var. Aşkım girdiğin eve bir dikkat edelim önce de.
İçi çok güzel.
Yukarıdan da giriş var, bakalım mı?
Gel gel buradan bak. İçinde ocağı var.
Bir müsaade et.
Tavanı böyle mavi renkli falan.
Vay. Bayağı şey, iki katlı gibi. Oo! Çok iyi değil mi?
Evet.
Şuraya da bakalım. Aşkım bu yukarıda da ocak gibi bir şey var. Burası ha, o zaman iki katlı bir yer yapmışlar.
Orası ikinci kat işte. Burası birinci kat. Aynen iki katlı.
İki katlı da ocak var.
Aynen. Çok fazla durma içeride gel.
Vay be. Aynen aynen, ne olur ne olmaz.
Kafana taş düşer.
Göçük altında kalmayalım.
Bak ikinci kata buradan çıkılıyor işte. Buradan ikinci kata çıkılıyor.
Bu ara bir de Muğla'da çok fazla yılan var ya.
Evet.
O yüzden biraz korkum depreşiyor.
Burada yılan, burada yılan çok olmaz ya. Akrep olur burada. Teknik mi ne o? Evlerin içinde çok akrep olur bak. Evlerin içinde
Evet. Taşların arasında özellikle bayağı yıkık ya gerçekten. O ses ne?
caminin hoparlörü. Bak türbe de burada. Bak bu da kuyu.
Evet, bu evlerin yukarısına doğru çıktıkça burada bir su kuyusu var. Hemen yukarıda da bir türbe var. Burayı zaten biz görmüştük.
Baksana ne güzel ev ya. Ev burada hemen kuyusu dibinde.
Araştırmalarda aynen ya. Evet, az önce bahsettiğimiz Kayıp Sultan Türbesi de burada. Biz biraz Google'dan bilgi edinmeye çalıştık.
Bilgi yok.
Kayıp Sultan Türbesi diye yazdık ama herhangi bir bilgi ne yazık ki çıkmadı. Kayıp Sultan Türbesi gibi Kayıp Sultan Türbesi'nin bilgileri de kayıp.
Yalnız orada gayip yazıyor ama <clears throat> mezar taşının üstünde gayip yazıyor.
Evet. İnşallah. Güzel oldu ya, vay be. Aşkım ezan saati,
Türbeyi de denk getirdik.
ezan saati türbeye denk getirdik aynen. Gayip Sultan Hazretlerinin ruhuna Fatiha.
Bak ne yazıyor gel.
Aşkım duamızı edelim inelim ha.
Ne yazıyor biliyor musun?
İstersen sen devam et. Yukarıda kalıyor ya da oraya geleyim dur.
Direkt, direkt bize söylüyor.
Bize mi söylüyor?
Ha, ey yolcu.
Wow.
Bak ey yolcu. Geleceksin er ya da geç. Bir Fatiha oku öyle geç.
Vay. Evet, o zaman biz şimdi duamızı ediyoruz.
Baba
Sonra da aşkım ne yapıyorsun? Yapma.
İçine bakıyorum da içine böyle para atmışlar, tesbih falan atmışlar. Dilek tutmak için herhalde.
Aa,
Baksana. Tesbih falan atmışlar. Orada kağıt para falan atmışlar.
ha, para var evet.
Kağıt para falan var orada.
Biz de bir ne yapsak? Biz bir şey.
Mezara para mı atılır ya? Parayla mezarı kirletmemek lazım.
Aynen aynen. Dua edelim yeter.
Aynen. Duamız yeter.
Hadi dua edelim gidelim aşkım yolumuza.
Tamam bir su içelim, soluklanalım.
Evet. Ama şey enerjisi hani biraz korkuyordum gelirken.
Yok ben.
Ama enerjisi hiç beni rahatsız etmedi.
Aynen.
Hatta gayet huzurlu bir köy bence. Kayıp Sultan Türbemizi de sulayalım. Yıkık evlerin arasından yürümeye devam ediyoruz. Aşkım zordur ya insanın yaşadığı yeri terk etmesi değil mi? Kolay olmamıştır.
Abi bu evlerin hepsi elleriyle.
Bu kadar emek. Baksanıza şu güzelliğe. Bir sürü emek var burada. Burası da çok güzel evmiş be aşkım. Yemin ediyorum kale gibi ev yapmışlar.
Yalnız öyle üç beş tane ev değil. Bayağı çok ev var ya. Zamanında bayağı büyük bir köymüş burası.
Benim bir fikrim var.
Ne?
Ee, bence biz gelelim buraya yerleşelim, bizim köyümüz olsun. <laughs>
Olabilir.
Birileri mesela gelse buraya yerleşse kim ne diyebilir?
Kimse bir şey demez de. Demek ki hani burada hayat şartları yaşamaya el vermediği için buradakiler de gitti. Muhtemelen göl bayağı et, olumsuz etkiledi burayı.
Bayağı maskelerle falan yaklaşıyor insanlar oraya.
Demek ki işte havası bayağı olumsuz etkilendi. Ya bir de yolu da sıkıntı. Arazi çok düz bir arazi de değil. Tarıma da çok elverişli değil. Hep kaya baksana.
Aşkım.
O bu değil de biz niye otlardan, dikenlerden yürüdük? Bildiğin mis gibi köy yolu varmış.
Seviyoruz. Seviyoruz. Zorlu yolları seviyoruz. Seni de hep çekiyor. Araba geliyor.
Traktör geliyor. Araba geliyor.
Aa,
Köyün içine kadar araba geliyormuş. Bizim gibi böyle dikenlerden gezme, geçmeyin. Gayet köyün böyle güzel bir yolu var. Aslında biz bu yoldan geliyorduk. Ne ara? Herhalde şu evleri görünce bir anda gaza geldik.
heyecanlandık.
Aynen biz bu yoldan geldik zaten.
Ay biz oraya nasıl çıktık ben anlamadım. O kadar düz bir yolu var ki zaten köyün.
Ay, evet aşkım, ne yapacağız şimdi? Hani benim çayım? Seni köye götüreceğim, çay içireceğim dedim. Köy kahvesi.
Seni hayatında görmediğin şekilde bir göle getirdim baksana. Şey, seni hiç görmediğin kadar değişik bir köye getirdim.
Ay, ay. Efsane. Biraz korkarak geldiğim köyden çok güzel bir enerjiyle ayrılıyorum. Teşekkür ederim aşkım. Ne zamandır merak ediyordum ben bu köyü. Korktuğum için de gelmiyordum. Ee, şimdi liste nasıl devam edecek ben hiç bilmiyorum. O İsa'da.
Tamam, o iş bende. Köy köy gezdireceğim seni.
Belki bir ev buluruz.
Aşkım çok güzel ya.
Aynen.
Yani denize bakmak insana huzur veriyor ya.
Heh.
Bu deniz gibi de değil. Hani denizde bazen işte ne bileyim o güzelliği böyle kirleten yosun görüyorsun, leke görüyorsun, pislik görüyorsun. Bunda hiçbir şey yok. Tertemiz ya.
Sana bir şey söyleyeceğim. En son Yalı Çiftlik videosunda hatırlıyor musun? Sen denizin maviliğinden çok etkilenmiştin.
Evet.
Ben de şey demiştim. Acaba denizin rengi yeşil olsa, turkuaz olsa nasıl olur diye.
Evet.
Bak o geldi karşıma. Nasıl olurmuş? <laughs> Cevap geldi. Gördün mü? Çok güzel olurmuş aşkım.
Buraya geleceksin var ya, böyle meditasyon yapacaksın ya. Bir de şey, deniz dalgası gibi dalga sesi de var ya. Dalga sesi, rüzgar, bu güzel manzara.
Şu anda bu güzel Kül Gölü'ne veda ediyoruz. Arkada manzarayı bırakıyoruz.
Evet, gözümüzü aynadan alamıyoruz.
<laughs>
Bakmaya doyamadık.
Bakalım İsa Bey şimdi bizi nerelere götürüyor? Hala ne çay içirdi, ne kahve içirdi.
Aç susuz gezdiriyorum seni ya. <laughs>
<laughs> Aşkım, söylemek ister misin?
Başka bir köye.
Bir köye, evet. Şu anda rotamızda yeni bir köy var. Hadi bakalım. Yeni köyde görüşmek üzere.
Gelirken ben şey diyordum. İlk ve son gelişim diyordum. Yol çok kötü olduğu için. Ama yok, ben tekrar gelirim ya. Olsun, değer yani, bu manzaraya değer.
Ay burası çok güzel. <gasps> Bakar Mısınız ya? Harika. Çok güzel hediyelik eşyalar var burada. Merhaba, kolay gelsin. Ay harika. Çok güzel. Hmm. Yani böyle masalarınızı koyun, yiyin, için. Aşkım ne kadar güzel esiyor burası. Harika vallahi, efil efil. Yatağan genelde böyle ya da yatağına bağlı olan yerler genelde böyle esen yerler oluyor. Şimdi sekiz yüz yıllık çınar ağacı. Bakar mısınız? sekiz yüz yıllık çınar ağacının gölgesindeyim şu anda.
Koca Çınar'ın hemen yanında burada yazdığı çok güzel bir mektup var. E, mektup biraz uzun. Derya oradan bir paragraf okuyacak bize.
Aşkım tam burada diyor ki, gölgemde oturup da bana üzüntü veren haberler verme. Kavga etme, dedikodu yapma. Kötü söz söyleme. İstihare et, dinlen, oyna, sohbet et, hoşça vakit geçir. <laughs> Çok tatlı ya.
O zaman tavsiyelerine uyalım biz.
Koca Çınar'ımızı da ziyaret ettikten sonra ne yapacağız? <laughs>
Köy köy gezeceğiz.
Aşkım <laughs> acıkıyorum. Ne bileyim bir kahve içirt, bir çay içirt, biraz bir midem bas.
Pişt, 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 pişt. Ağaca bak.
Ne oldu?
Ihlamur, ıhlamurlara bak.
Açmış mı?
Açmış.
Aşkım toplayalım.
Bu evin bahçesi de bizim o ıhlamur ağacını kaçırmayalım.
Ya ne olacak, biraz alalım ya. Aşkım.
Ihlamurlar olmuş tamam.
Ihlamurlar gitti. Aşkım burada ıhlamur var o zaman.
Var.
Tamam, eğer görürsek sahipsiz bir...
Çay var.
Aşkım sahipsizse, sahipli de olsa izin alalım. Ne olacak bir poşet? Koca ağaç. Hayat paylaşınca güzel.
Bak şu ablanın yeri güzel. Sana şurada çay ısmarlayayım mı?
Çardak Aile Bahçesi.
Ya da neyse köy kahvesi varsa bakalım.
Köy kahvesi her zaman tercihim. Niye? Çünkü köyün gerçek insanları orada ya. Aşkım ben çok seviyorum köy kahvesini.
Doğru söylüyorsun.
Şöyle iki amcayla sohbet ederiz. İki abiyle sohbet ederiz. Biraz böyle e, bilgi alırız köyle ilgili, hayatla ilgili. Ben seviyorum onların tecrübelerini. <laughs> O zaman
İnşallah buluruz. Yoksa seni bir köye daha götürmek zorunda kalacağım.
köy kahvesi.
<laughs>
<laughs> Yo, çok güzel, havası yeter aşkım. Ben bakma şaka yapıyorum.
Aa, armutlar vardı.
Aşkım inelim toplayalım artık.
Tamam şurası. Ağalar kahvesi.
Ne kahvesi?
Ağalar kahvesi de bunlar.
Ağlar kahvesi de çok fazla ağ var.
Hepsi ağır. Hmm.
<laughs>
Al sana ıhlamur bak.
Bak çiçek açmış olanlar.
Aşkım. Ciddi misin?
Oo, koklasana be.
Aşkım hemen topluyoruz biraz.
<laughs> Aşağılar toplamışlar, yukarılar kalmış.
Hemen. Sen onlara ulaşırsın bence.
Çok güzel kokmuyor mu?
Evet, biz şimdi ıhlamur topluyoruz. Sizi öpüyoruz. Evet, tepelerde hala dünya kadar ıhlamur duruyor ama valla güzel topladık aşkım.
Aşkım bir kilo yakın topladık ya. Aynen.
Ve sadece uçlardaki tepeler daha var ya, dolu yani, dolu.
Neyse.
Buraya böyle bir merdiven getireceğim.
Neyse biz kısmetimizi aldık.
Aynen. <laughs> Evet, Bozüyük Güzelköy'e hoş geldik. Burada neler var? Meydan kahvesi, işte Halil Efe'nin evi, bir sürü bir şeyler var. Küçük azmak var, o sol taraftaymış. Bu azmağı merak ediyoruz biz. Bir bakalım bakalım. Hele bu da orada bak bir ağaç bulmuş. <laughs> Bir şeyler diyor köşede ya. Aşkım ne buldun ya?
Çok güzel.
Hey, ne bu?
Kayısı da daha olmamış ama senin sevdiğin gibi.
Oo.
Diğer köy mü güzel, bu köy mü güzel?
Aşkım burası zaten güzel köy. Güzelköy gerçekten çok güzel bir köy. <laughs> Bak kar yolu işaretleri. Yani biz yürüyor olsaydık buralardan geçiyor olacaktık. Gördüğünüz gibi kırmızı beyaz. Bizim galiba karya zamanımız gelmiş bu arada. Ben şu anda onu fark ediyorum.
Şu an daha sıcak aşkım ya.
Tabii tabii şu an sıcak ancak Ekim. Anca Ekim'de aşkım.
Biz böyle mini gezilerle yaz atlatalım.
Ya bir de yazı hani denize girmek, o kadar güzel koylar, denizler var. Denize girmek varken niye dağlarda <laughs> yürüyelim sıcağın altında?
Bu sıcakta yürümek. Şuradan bir ceviz koparsana ya, olmuş mu bakalım.
Bakalım. Çok fazla ceviz ağacı var buralarda.
Bir tane bir tane.
Tamam.
Tamam.
Taşla kırayım mı?
Kır.
Tamam mı? Bu arada şöyle bir bilgi verelim. Burada aslında azmak dedikleri bizim az önce gittiğimiz koca çınarın oradaki akan azmak. Biz daha böyle büyük bir şey bekliyorduk değil mi aşkım?
He. Resimlerde falan kocaman böyle dere gibi, göl gibi görünüyordu. Ben şort bile getirdim.
<laughs> Evet.
Neyse ben suya, suya girecek bir yer biliyorum. Dönüş yolu üzerinde.
Evet, İsa şort bile getirdi kendine. Ben de bikinilerimi almıştım. Havlu falan aldık böyle ama olmadı.
Ben biliyorum suya gireceğim yeri.
Olmadı. Çok sıcak. Artık bir çay kahve içelim aşkım ya.
Aşkım ben suya gireceğimiz yeri biliyorum. Sen merak etme.
Hayır, ben çay kahve diyorum, hala suya gireceğim yeri <laughs> biliyorum diyor.
Çünkü en son onu konuşuyorduk ya. Tamam gidelim çay kahve içelim. Oraya gidiyordu zaten.
Dilim damağım kurudu. Vallahi konuşamıyorum.
Tamam mı? Çek çek.
İnanmıyorum. At geliyor.
İşte bak senin hayalini yapıyor adam. Market atla gidiyor.
Evet.
<laughs>
Evet, inşallah bir gün bana da nasip olur aşkım.
Gitti bak, aradan gitti bak. Aşkım.
Aşkım, sana bir teklifim var.
Ha. Şöyle bakın.
<laughs> Ayranından bir yudum alabilirsen sana limonata veririm.
Hmm.
<laughs>
Limonata içmiyorum. Ayran çok güzel.
Hmm, harika.
Köy yoğurduyla yapmışlar herhalde, çok güzel.
Evet, köy ayranı diye geçiyor zaten.
Hmm. Yorulmuşuz ha.
Evet, yorulmuşuz.
Oturunca fark ettim.
Ayranı çok güzel. <laughs>
Dedim sana gelirken köy kahvelerinde her zaman ayran içilir.
Aşkım buz gibi ayranı. Bildiğin buz gibi yani. Çok güzel. Ben bir çay rica edebilir miyim?
Köy kahvelerinde her zaman ayran içeceksin aşkım. Başka bir şey içmeyeceksin. Çayı her yerde içersin.
Aşkım buz gibi. Ama limonatası da çok güzeldi. O da buz gibiydi. Neyse biraz açlığımı <laughs> biraz açlığımı bat- şey oldum.
Bakır bardaktan.
Yatıştırmış oldum.
Hmm, acıktın mı? Bak gözleme falan var. Ha, İsmail'im.
Aşkım kendimi mangala saklıyorum. Mangal yapmayacak mısın akşam?
Yapalım.
Mangal yapacağım dedin.
Ha, yapalım.
Aşkım kamera açılınca gözleme ısmarlayayım diyorsun.
Yok bak, to bak tost da var, elemanlar bak tost diyorlar yan masadakiler. Hapur hapur götürüyorlar. Tost da söyleyebilirsin.
Güzelmiş olsun. Yok, ben mangalı saklayacağım kendime.
O zaman sen çayını içtikten sonra bu güzel köye veda edelim.
Veda edelim.
Evet, kahve için başka bir yere gideceğiz daha.
Tamam. Ama mangal yapacaksın, o yüzden gözleme yemiyorum.
Yapacağız yapacağız. Zaten anca ha, mangal yaparız ya.
Tamam. Joker. Hadi hesabı öde de gidek. Gidek, daha bana mangal yapacaksın. Daha bir sürü işin var. <laughs>
Çok işimiz var.
Kız diyordum.
Kız.
Aşkım sözünü tuttun. Teşekkür ederim.
Evet.
Mangallarımız hazır. Çok güzel bir ateş yaktın. Çok güzel bir gün geçirdik bugün sayende. Harikaydı her şey. Çok teşekkür ederim aşkım.
Evet, o zaman günü afiyetle bitiriyoruz.
Çok teşekkür ederiz bizi izleyen herkese. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Aşkla kalın. <laughs>